Dünyayı.
Harbi mi?
Bir kahvaltı sabah İzmir bombayla başlıyor.
Benim böyle
Yemiyoruz
Sabah direkt gidip sucuk böyle.
arkadaşlar.
Antrenmana gidelim. Let's go.
Set arasında biraz dinleniriz herhalde, değil mi?
Tabii canım.
Eşek değilsek dinleniriz biraz.
Bunu atayım. Giderse 3 plaka, gitmezse 2,5.
Tamam dayı. Kaç tekrar? Adele tekrar mı sayar? Oğlum.
Yani hocam sen de sorduğun sorum
Sen de haklısın. Sen de haklısın.
birazdan anlarsın.
<laughs>
Kaç tekrar bilmiyorum ben de. Bravo. Bas. Evet.
Bir tane daha beraber.
Hadi. Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok az. Bravo. Aferin sana.
Çiçek.
Mükemmel.
Vay, bu antrenman yapılmıyor ki. Neyse ben de yiyeceğim nasıl olsa. Diyetim bir bitecek. Elbet bir gün.
Emre yanımda ol.
Tamam dayı, her zaman.
Hissetme. <laughs>
<laughs> Sese bak, sese. Tak. İyi. Yavaş yavaş parmak girmeye başladı. Daha 4 ay var. Podyuma. 4 koca ay. Biz form yaptık. İşimiz çok zor. Ama güzel gidiyor.
Yakınımda ol.
Her zaman dayı. Yaklaşayım biraz daha.
Böyle yapamam kardeşim Allah.
<laughs> 10 kilo kalsın sadece.
Tamam.
Gel. Kaç dakika?
20 tane yap.
Tamam.
2 set 20.
20-20 işte. Hazır mısın? İt bakalım.
Hazır değilim.
Ayaklarını ayarla. Kendini ayarla.
Ayarladım.
Tamam. 1. Tamam. Çek çek. 2. 3. Sıkıştır. 4. 5. 6. Hadi daha kavurmayacağız hadi. 7. 8. 9.
Ne 9 10 oldu.
Tamam, devam hadi. Antrenman.
15.
Helal be.
18.
Aferin. Çık bekle. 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 Sık. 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 Sal. 5 tane daha hızlı hadi. 1, 2, 5'te bekleyeceksin. 3, 4, bir tane daha. 5, sıkıştır. Sıkıştır, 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 sal. Aferin. Aferin miniğime. Çak. Oyun oynamıyoruz burada. Antrenman yapıyoruz. Ufacık tefecik olduğuna bakmayın. Cayır cayır antrenman atıyorum. Ne yedim biliyor musun bugün?
Ne Harbi mi?
Dünya yedik. Bir kahvaltı, sabah İzmir bombayla başladım.
Gözlerim böyle gidiyor.
Tabii tabii.
Şeker içmişsin ya.
<laughs> İzmir var ya çıldırıyor içeride. Hak ettiysem eyvallah diyor. Ama da hakkını verdirdi. Paşa pide. Pide öncesi kahvaltı.
Bak gittiğinde güzeldi.
Ama kahvaltımız çok güzel.
Ben kolajen şat da aldım.
Aa, atarız.
Onu da iç.
Kolajen şat da içeriz.
Tam doldursun.
Kahvaltımız çok güzel.
Diyettesin ya, eklemlerinde çitleyi gelir yani.
Ha. Çikolatalı muffin.
Veli de var.
Şöyle şöyle.
Senden daha çok Nil'in yüzü gülmüş gibi.
Tabii tabii.
He?
Perişan oldu o.
<laughs> Cheat day'i bekliyor ha.
<laughs> O sabahtır uyuyor zaten.
Yerinde.
Sabah diyor ki sucuk böyle geziyor.
Ha, iyi, mideni çok iyi kontrol et. Bak şimdi iyi. Evet, yandan ver bakalım mesela. Şuranın var ya, yani şu çizgi gibi düşün burayı. Şu dümdüz yani. Bu buraya böyle biraz oynadı mı böyle oluyor yani, anladın mı? Hiç oynamadı. Evet. Şimdi boşalt şeyi. Evet. Bak mesela şey aynadan gör diye söylüyorum. Bak şuradan burası hep eşit olacak.
Aha.
Bak birazcık da olsa düşük.
Ha.
Bunları kusursuzlar. Yani böyle dönmeni istiyor.
Tamam.
Yani şu yani bu. Ya ayakta nasıl duruyorsan tam buradan ya bir santim bile.
Tam o zaman ben mi dönemiyorum? Sırtımda mı?
Yok şu anda tamam, şu anda dön.
Tamam mı şu an abi?
Bak kaldırdın omzunu. Omzun ikisi de kalk. Şimdi dön.
Ha.
Dön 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 kal. Ver. Tamam şu anda yeter yani. Şurayı düşürme yani. Bu omzunla bu omzun eşit olacak.
Ha. Tamam.
Böyle dönecek yani. Sırt da zaten iş yani.
Kolay gelsin. Kaç set var ya?
Güzel. Bravo. Sayma.
5.
Hadi. Hadi çok iyi. Sen de. Evet. Kimdi ya 1 milyon bunu?
Hadi. Çıkarız.
Değil. Ömer hocam kalırsam yardım edersin altında.
Sen kalmazsın o kilolarda da. O kilolarda sen kalmazsın da.
İnşallah.
Hadi bir daha. Bir daha.
Tamam. Bugünkü kapak fotoğrafını indirip çekeriz herhalde. Bacakları.
Neymiş?
Bacakları çekeriz herhalde.
Bence de bir hakkı var ya.
Hanım benim biraz muhafazakar da.
Abi hiç muhafazakar değilim yani. O bacak fotoğrafın değil de o çıplak bir fotoğraftı yani.
Üstümü göstermeyeyim. Üstümü çıkartmayacağım.
O soyunmasın kardeşim kocam da televizyonlarda. <laughs> Sen ne? <laughs> Gezmeyelim barlarda dedim, ne dedim? <laughs> Hocam son bir bonus soru sormak istiyorum.
Hadi bakalım.
Bu çat diye korna çalanlarla ilgili ne düşünüyorsunuz <laughs> trafikte?
Neyse ki Ramazan ayındayız. Küfür etmiyoruz. Küfüre karşıyız. Küfürsüz hava sahasındayız. Çocuk var, çoluk var etrafta ama
Korna çalmayın.
korna çalmayın. Galiba sorularımız bitti.
Hocam sorularımız bitti. Teşekkür ediyorum. Size sahur sorumuzu da sordum.
Rica ederim. Sahur sorunu en sonunda sordun.
Israrla <laughs> dedim sana.
Küfürleri size bırakıyorum. Yorumlarda dilediğiniz gibi küfür yazabilirsiniz arkadaşlar.
Hadi antrenmana gidelim. Let's go.
Biraz daha dinlenelim. Kendi rekorumu kıracağım, deneyeceğim. 50-50 takacağız bu sefer. Ömer Hoca'ya da destek alacağız.
Buradan daha iyi olur.
Şey bozmuyor değil mi oradan? Dengesini. Yok herhalde.
Yine bildiğimiz gibi yapalım.
Yani evet ya. Easy.
Haydi. Bravo. Bravo. Haydi. Bravo. Haydi.
Daha gelmez hocam bu. Bir onu alalım. Allah. Oh.
Bir tane daha yapardık hocam ya.
Yapar mıydık?
Vallahi yapar.
Yok ya, yemedi gözüm. <laughs> Güzel geçirirsen reboundunu çok güzel yakalarsın.
Ya ben zaten ilk hafta büyük ihtimalle birazcık bozarım.
Öyle oluyor zaten.
Sonra devam aynı.
Ya şimdi uzun süredir yarış hedefin var ya. Bir amaç doğrultusunda gidiyorsun. Sonra bir yarış bitince bir amacın kalmıyor ye ye ye. Diyorsun ki ulan böyle çekilmez. Bari diyet yapayım. Tekrardan yarışa hazırlanayım. Bu yüzden bırakamıyoruz zaten.
Bırakılmaz ya, bu bir aşk.
Huu. Nerede geleceğim? Hadi 3, 6'da desteğe geleceğim. Hadi, hadi. 5, bir tane daha. Hadi. Devam. Push, bas, bas. Bas, bırakma. Bırakma. Buradayım. Bırakma. Bas 2 tane daha. 2. Hadi. 1. Bir tane daha. Çek. Bir tane daha. Çek. Çek, çek, çek. Yakala hadi. Hadi. Bırakma. Ha, hadi. Bas. Hadi. Süper.
Makina makina gençler. Genç olup yarışmak istemezdim valla. Bu adamla nasıl yarışacağım ama? 15 hafta, 10 hafta, ulan gene 15 hafta kaldı, gene 12 hafta kaldı diye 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 son 3 haftaya girdik valla.
Bir ara ben 8, son 8, son 8, son 8 diye diye artık 4'e düştü.
Ha, şimdi artık X-Week döndü kanka seninki biraz.
Sayıyorlar artık ya. 27 bilmem ne, 26.
Ha ulan görüyorum son 25 gün falan diyorlar. Ulan diyorum form yetişecek mi acaba?
1, 2.
Bak.
Hadi.
Ben de.
Çok iyi. Devam. 4. Son yap düşürelim. Bir tane daha yap. 2 mi düşürelim, 1 mi? 2 düşürelim kanka.
2-2 ya.
Tamam.
Of çok acıdı be. Somon abi tek öğün yapabilirim artık.
Tamam, tek öğün.
Ha en son öğünde. Bir de abi galiba fıstık ezmesi bana sanırsam dokunuyor, fıstık ezmesi.
Badem yağı, ya zeytinyağından al.
Ha zeytinyağını kaç grama döndüreyim onu?
Artık full zeytinyağı.
Bakayım mı?
Ona göre ayarla işte.
Tamam. Ona göre zeytin. Direkt içindeki yağ miktarına göre zeytinyağı yazıyorum.
Bir iki gün sonra değişecek zaten.
Ha.
Net yazar adam sana.
Ha tamam o zaman değiştirmiyorum ben.
Full zeytinyağı yap, hem senin bağırsağına da iyi gelir.
Ha tamam abi. Ya fıstık, sabah kepekli pirinçte fıstık ezmesi çok güzel akıyor ama tat olarak ama <laughs> galiba dokunuyor abi bana ya.
Bir de bir şeyler var onun içinde ya.
Yani
Hani çok sorunun yoksa bir şey olmuyor da sorun.
ben abi zaten biliyorsun ılık götlüyüm.
Tamam, çekilmiş adelen. Yani miden çekilmiş.
Aha. Şu o da yemeklerden muhtemelen şiş.
Ya o bir şey değil ya. O çok. Yarın aynı kalacaksın.
Tamam.
Sonra biraz daha düşürüyoruz.
Tamam.
Kardiyoyu şimdi kaç kaç yapıyorsun?
Kardı mı?
Kardiyo sabah.
Kardiyo sabah 45 dakikayla 1 saat abi. Arada bir gün içinde bir 10-15 dakikam var.
Gün içini siktir et. Gün içi kardiyo değil, gün içindeki.
Bir de gece akşamda yarım saat 40 dakika falan.
Tamam şimdi sabah 1 saat 20 dakika.
Yani buradan sonra şimdi yarım saat 40 dakika var. 1 saat 20 dakika.
Gece de 1 saat mesela, tamam mı?
Keyifler güzel. Yüzümüz gülüyor. Yarışamadık ama olsun. Yarışan arkadaşlara başarılar şimdi. Biz bir sonraki sene yarışacağız. Daha dolu, daha büyük gireceğiz. Planlar çok iyi. Bu seneki hedefimiz
Sabah servis abi çok mantıklı.
110 olsun. Hazırlığa kadar 110 kilo. Yani yarışa 3 ay kala hazırlık yapacağım. Ne zaman oluyor? Nisan.
Mart, Nisan, Ocak, Şubat, Mart, Nisan tabii. Aralık'ta, Aralık, Ocak, Şubat, Aralık'ta, Ocak, Şubat, Şubat, Mart, Ocak, Şubat, Mart, Ocak. Beynim o kadar durdu ki hesaplayamadım lan. Hesaplayamadım. Ocak, Şubat, aynen Ocak 1'de 110 kilo görmüş olacağız. Ocak 1'de 110'dan aşağı ineceğiz.
Hadi. Son 3. Son 2. Son. Aslan aslan. İşte. Bir aşağı gitti, bir aşağı. Ben fıtığı garantili.
Tabii. Oh. Daha gelmez.
Bir saniye. Kasım. Bir. Ah!
8, tamam bırak. Kalkma, kalkma, kalkma.
Kanka çok kötüyüm, Allah belamı versin.
Tamam biliyorum, hadi hadi 5 tane, hadi hadi.
Hayır hayır.
Yat yat yat. Tak ayağını şuraya, tak. Tak.
Kanka çok kasıldı.
Tak ayağını şuraya.
Kasıldı ki.
Tak ayağını şuraya. İt it. İt ve tut tut tut.
Uf.
İt. Tut tut. İt. Tut tut.
Lan sakatlanacağım.
Sakatlanmazsın. İnşallah.
Oh.
Ah.
Böyle bir şey yok. Daha konuşma bunu. Gözlerin kaydı.
Ha vallahi midem bulanıyor.
Zoomlasana şunu.
Midem bulanıyor vallahi. Şeker gitti.
Sarhoş gibisin ha.
Şeker gitti vallahi aşağı.